Şu Turkcell'de ne güzel şarkı yapmış ya. Dilime bir takıldı, sabahtan beri söyleyip duruyorum.
Bir top ve birçok adam.
Oo, ver müziği Ertem, şarkı geliyor.
Bir top ve birçok adam.
90 dakika full heyecan.
Benzemez hiçbir aşka.
Futbol aşkı bambaşka.
Hafta sonuna doğru.
Akıllarda tek soru.
Akşam maç mı var mı ne?
Vurduğun gol olsun hey!
Futbol ne güzel şey.
Futbol güzel şey ama biz burada söyleyemedik. O zaman hazırlanıyoruz. Yakında burada güzel bir konser veriyoruz. Söz mü?
Hayda Ertem, hadi benim müzik bilgim var da sizin işiniz zor ha. Söyleyeyim kardeşim.
Ya sen öğrenim diye ders alıyorsun. Ben ders veririm. Ne anlatıyorsun kardeşim?
O gün gelsin, ben hepinizi göreceğim arkadaşlar. Ben o gün bateriyi ağlatırken hepinizin suratını ayrı ayrı görmek isterim.
O zaman anlaştık. Turkcell'in Süper Lig reklamının şarkısını hem çalıyoruz hem söylüyoruz. Anlaştık mı? Bekleyin bizi.